Herkese selamlar arkadaşlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik herkesin sevdiği sofraların baş tacı karnıyarık tarifiyle geldim. İlk of. önce buraya 5 su bardağı soğuk su koymuştum, içerisine tuz attım. Şöyle karıştıralım ve patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyalım. de tuzlu suyumuzun içerisine atalım. Acı suyunun çıkması için. 5 dakika kadar bekletelim. Tuzu sudan çıkarttım. Tekrar şöyle temiz suda durulayalım tuzunun geçmesi için. Üzerindeki suyu bu şekilde havlu kantlı alalım. yağ koyduğumuz zaman sıçramaması için tavamıza bir buçuk su bardağı sıvı yağ ekledim güzelce ısındıktan sonra patlıcanlarımızı bu şekilde yerleştirelim tarafı güzelce kızarana kadar pişirelim. serdiş olduğumuz kabımızı alalım. Yağını çıkması için. başka tavamıza şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim kızartmış olduğum yağdan ekledim şöyle bir baş kuru soğan küp küp doğradım 7 adet sarımsak 7 diş Kışlayana kadar kavuralım. 100 gram kıyma ilave evet. edelim. Çadır, çadır son biber. Bunu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz. bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. İki adet domatesin şöyle birazını alalım. Yarısını suyuyla birlikte Altını kapatalım. İçimiz hazırlandı. Yemeğimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi fırın tepsimi aldım. Şöyle patlıcanlarımızı da birer birer dizelim. şu şekilde dizdim ve bıçakla şu şekilde Şimdi içimizden dolduralım. domatesin yarım kalanını da ufak ufak doğramıştık. Bu şekilde üzerine gezdirelim. Bu arada kedimin sesini de duyuyorsunuz. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosu için tavamıza yarım çay bardağı yani 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Şöyle dolu dolu domates salçası. Salçamızı biraz kavuralım. Yarım çay kaşığı kadar tuz, ilave ettim ve bir çay kaşığı karabiber suyumuzu ilave edelim 3 su bardağı suyumuz bardak ölçüsü 200 ml arkadaşlar Sosumuz kaynamaya başladı. Ocağını kapatıp şöyle kenardan olacak şekilde gezdirerek dökelim. Şimdi ocağımıza verelim. Eğer suyu çekerse kalan suyu tekrar ilave edelim. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bugün sizlere fırın karnıyarık tarifiyle geldim. Başka videolarımızda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.